Gazi Osman Paşa Caddesi. Şimdi vatandaşın bir tanesinin buraya bisikletle düşse, ayağa takılıp düşse kırılır. Dolayısıyla benim bunu sen kazı yaptığın anda bilmem lazım. Yapılacak sistem şu. Her arkadaşa kaç tane ekibiniz varsa birer tane uygulama yükleteceğiz. Şuradan bu sistemi size yükleyeceğiz. Örneğin Türk Telekom arıza konumları diyeceğiz. Örneğin Aksagaz arıza konumları diyeceğiz. Örneğin HATSU arıza konumları diyeceğiz. Sizin her birinize birer tane özel sayfa açılacak. Şuraya adını gireceksiniz. Aksa. Mahalleyi seçiyoruz arkadaşlar. Konuma bastığınız zaman konumumuz attı bak şuradan. Görselden şuradan bir tane dosya seçeceğiz. Gönder dediğiniz zaman arızanın yapılan yerin kazısı, konumu, fotoğrafı, bu konumun kimden geldiğini, biz de bunları yerleri içerisinde konumlandıracağız. Hem kendi performansınızı takip edeceksiniz, hem de yapılan kazıyı biz bir gün aşırmadan kapatmaya çalışacağız. Sisteme yüklediğiniz andan itibaren biz onun hangi gün, hangi saatte açıldığını bileceğiz. Fen işleri ekiplerimiz de bunun acil müdahalesini yapacak. Yani İskenderun'da bundan sonra kurumların entegrasyonuyla birlikte açılan çukur aylarca, haftalarca, yıllarca kalmayacak. Ya da bizim kendi ekiplerimiz tespit edene kadar ya da bizim vatandaştan şikayet gelene kadar açık durmayacak. Buna bu hafta itibariyle başlıyoruz arkadaşlar. İskenderun'da, Hatay'da bir ilki yaşıyoruz. İnşallah Türkiye'de başka yerde örnekleri vardır. Ben olduğunu düşünmüyorum bu kadar koordineli bir çalışmanın. Varsa da onları tebrik ediyoruz. Yoksa da ben sizi tebrik ediyorum böyle bir çalışmaya imza attığınız için. Elinize sağlık arkadaşlar.